Ben savaşa gireceğim, hazırlanıyorum, ona göre haberiniz olsun gibi bir şey bu. E şimdi böyle bir noktada iki tarafta bir savaş başladığında ufak bir çatışmanın aslında pamuk ipliğine bağlı olduğunu da görüyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti asla ve asla Pakistan olayında da olduğu gibi Asya ve Avrasya'da tarihi bir mevzilenme içine girmiştir. Bu tarihi mevzilenme Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin gelecek yüzyıldaki en önemli hamlelerinden biridir. Ne NATO, ne Batı İttifakı, ne Atlantik İttifakı bu anlamda Türkiye Cumhuriyeti'ne bir fayda veremez. Sevgili dostlar merhabalar, ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir video analizle karşınızdayız. Sevgili dostlar, Yemen'e karşı komplike bir saldırı yine başladı. Özellikle Yemen balistik füzelerle Tel Aviv yakınlarını, yine Ben Gurion Havalimanı yakınlarını vurdu. E, bu vurmasından sonra e, Yemen'e karşı zaten hazırda bekleyen o grup, o e, güruh, İsrail ve avaneleri, Amerika Birleşik Devletleri'nin de içinde olduğu, Fransa'nın, İngiltere'nin, diğer koalisyon gruplarının, koalisyon gruplarının içinde olduğu büyük bir saldırı başlatıldı. Yaklaşık otuz savaş uçağı ile saldırı düzenlendi. Saldırı sekiz dalga halinde gerçekleştirildi. Ben bu videoyu çekerken Yemen'e karşı çok güçlü saldırılar yapıldı. Yemen'in başta özellikle belli başlı bölgeleri, yani bu liman şehri dahil olmak üzere belli başlı bölgeleri özellikle hedef olarak seçildi. Tabii burada İran'a karşı bir mesaj da var. Bakın birkaç zamandır İran'da Bender Abbas şehrindeki o limanda başlayan patlamalar İran'ın çeşitli bölgelerinde devam etti. Montajda verin arkadaşlar. Mesela bir patlama görüntüsü var ki kimse bana bunun efendim doğal bir patlama, kendiliğinden bir patlama olduğu vesaire yönünde bir açıklama yapması, zaten İran'da bununla alakalı böyle bu tarz bir açıklama yapmadı. Ama İran sabotaj hakkını da gizli tutuyor bu anlamda. Yani şu, şu şekilde e, arkadaşlar veriyorsa montajda izliyorsunuzdur mutlaka. Yani öyle bir patlıyor ki bana e, Lübnan'daki bu liman patlamasını aklıma getirdi. Bana onu o onlar aklıma geldi yani. O Lübnan'da patlayan o liman patlaması, e, limandaki büyük patlama aklıma geldi ki böyle inanılmaz bir dalga şeklinde e, geliyor. Sanki böyle bir sığınak deliciyle, e, delici bir bombayla e, vurulmuş gibi bir e, hava vardı. E, özellikle burada patlatılan yerler var. Şimdi hadi Bender Abbas'ta diyelim ki hadi kendinden oldu. E şimdi diğer yerler var. İran'ın Kum şehrinde çıktı. Yine belli bölgelerde nükleer santrali yakınında patlamalar oldu. Elektrik santrallerinin yakınında ve hemen elektrik santralinin içinde patlamalar oldu. İran'ın stratejik yerlerinde birçok patlama oldu. Bunlar net bir şekilde bir sabotaj e, olduğu e, açık bir şekilde önümüzde duruyor. Net bir şekilde sabotaj. Bunu söyleyebiliriz. E kim yaptı hocam diyeceksiniz bu sabotajı. E tabii ki faili uzakta aramamak lazım. Fail gün gibi, yani gündüzün aydınlattığı gibi çok açık ve net bir şekilde önümüzde duruyor. Kim? İsrail. Niye İsrail diyorum? Bakın bunu böyle normal şartlarda değerlendirmeyin. Şimdi İran Amerika ile birlikte biliyorsunuz bir müzakere yapıyor. Ne müzakeresi? Nükleer müzakereler. İşte bu biliyorsunuz Bahreyn'de başladı, diğer yerlerde devam etti, İtalya'da devam etti. Bu müzakereler hala devam ediyor ama Amerika özellikle İran'a karşı direkt İsrail'in istediği gibi bir müdahaleden ziyade, çünkü biliyor nelere, yani bunlar öyle bir müdahalede neler olacağını Amerika da biliyor. Amerika diyor ki şimdilik diyor ben yine İran'ı bir şekilde tavına getireyim. Bu nükleer konudan vazgeçireyim, sıfıra indireyim. Ee, biraz da zaman kazanayım. E, çünkü daha büyük belalar var. E, daha Rusya ile Ukrayna'yı barıştırmadım. Çin diğer taraftan ticaret savaşları devam ediyor. E, Doğu Akdeniz'de bir takım önemli emelleri var Amerika Birleşik Devletleri'nin Güney Kıbrıs yönlü. Bunları da halletmemişken İran'dan biraz daha zaman kazanayım derdinde. İsrail ise mutlaka İran'a saldırılacak ama ister Amerika bunu istesin, isterse müzakerelerle bunu uzatmaya çalışsın. Bizim için hiçbir önemi yok. Netanyahu'nun da açıklaması bu, bu noktadaydı. Biz İran'ı bu anlamda cezalandıracağız diyor. İşte şimdi mesela Yemen'den atılan füzeleri İran'a bağlıyorlar. Şimdi ne yaptı? Yemen'e sekiz noktadan otuz e, savaş uçağı F otuz beşler şunlar bunlarla saldıranlar şimdi İran'a karşı hazırlık yapıyor. Yarın e, Yemen'deki güçler, Husiler yeni bir saldırı dalgası başlattığında diyecekler ki bakın biz e, evet vuruyoruz Yemen'e ama asıl kaynağı bunlara güç veren İran'da. E biz ne yapalım? O zaman İran'a doğru yönelelim. Onun ön hazırlıklarını bu yapılan sabotajlarla sağlamaya çalıştılar. İran'a karşı benzeri görülmemiş çapta bir büyük saldırı olabilir. Şimdi bazı arkadaşlar oraya yine yoruma yazacak. Ya hocam işte İran'a hiçbir şey olmaz. Onlar masa altından anlaşıyor. Şöyledir böyledir. Ya kaç zamandır İran'da sabotajların farkında değil misiniz? Bu nasıl anlaşma? Daha önce İsrail bombalamadı mı İran'ı? Hatırlayın, hava savunma sistemlerini vesaire vurdu. Bunlar çıktı. İran onu bile sineye çekti. Ya adamın, e, ülkenin, İran'ın Cumhurbaşkanı'nın helikopterini düşürdüler ya sabotajla. İbrahim Reisi. Bu da biliniyor. E o zaman hocam niye İran ses çıkarmıyor? İran akıllı devlet. İran direkt reaksiyon vermek yerine planlarını, dengelerini kurup ona göre bir şekilde halledecek. O dengeleri kurmak için de Rusya ile daha önce de gösterdim. Bakın stratejik işbirliği anlaşması imzalandı. Diğer taraftan Çin bu anlamda Pakistan, Hindistan çatışması gerilimi bu kadar çok artmışken İran'ın bu anlamda vurulmasını veya yeni bir cephe açılmasını bu noktada istemez. E, Gwadar Limanı dahil olmak üzere diğer yerlerde İran'ın da kullanacağı yerler var Çin'in. Ticari koridorlar manasında. Şimdi dolayısıyla e, burada bazı dengeleri de diğer tarafların gözetmesi lazım. Mesela konu açılmışken Hindistan-Pakistan gerilimi. E biliyorsunuz Şimdi Indus Anlaşması'nı, Indus Su Anlaşması'nı askıya aldı Hindistan. Hatta arkadaşlar onu da verin. E, bu Indus nehirlerinin e, akışının durdurulmasından sonra Hindistan tarafından, Pakistan tarafından mesela Cenab Nehri kurudu. Onun görüntüsü var. Bak video geliyordur belki, arkadaşlar verecek onu. Ta kardeşim verir. Cenab Nehri böyle kurudu. İnsanlar böyle üzerinden yürüyor. Ya bu çok tehlikeli bir durum. Şimdi su savaşlarının başka bir boyutunu biz Indus üzerinden Hindistan, Pakistan'da görüyoruz. E Pakistan daha önceki açıklaması, Savunma Bakanı'nın açıklaması, diğer görevlilerin açıklaması kesinlikle bizim için savaş sebebidir diyor. E buna rağmen Hindistan bunu yapıyor. Orada da ayrı bir cephe var. Şimdi bakıyoruz. Bu tarafta Pakistan, Çin direkt doğal ortak. Asla Pakistan'ı yedirmez Çin. İki, Türkiye kardeş ülke. Hem de en önemli kardeş ülkelerden biri Pakistan. Diğer taraftan bakıyoruz. Şimdi ittifak sistemi Çin, Pakistan, Türkiye, Rusya. Rusya burada biraz daha gitgelleri var ama Çin ve Türkiye'den dolayı, özellikle Çin'den dolayı burada ağır basan yine Pakistan olacak. Diğer tarafa bakıyoruz. Ee, yani bu ittifak sistemi böyle bu şekilde devam ediyor. Diğer tarafta Hindistan, Amerika Birleşik Devletleri ilk andan itibaren Hindistan'a destek açıklamaları yapmıştı. Pentagon'dan ve Amerika'dan gelen açıklamalar. Diğer taraftan bakıyoruz İsrail, ee, yine Hindistan içinde ittifakının. Güney Kıbrıs Rum yönetimi, şaşırmayın. Çünkü Hindistan yeni ticaret koridoru Güney Kıbrıs'tan geçiyor. Güney Kıbrıs'ta Hindistan, Yunanistan arası çok iyi. Ya bunlar, bu Hintliler, Hindistan yapılan birçok tatbikatta Doğu Akdeniz'de, Ege'de onlar da yer alıyor Hindistan. Hatırlar mısınız? Burada bizim videoların bir kısmında vermiştik, o zaman konuşmuştuk. Ya burada yapılan Ege'de bir tatbikatta, hava savunma tatbikatında Hindistan e, pilotları brovelerinde burada e, işte böyle Türkiye'yi de aşağılayan bir takım şeyler takmıştı. Yani bunları vermiştik mesela. Şimdi bilmiyorum arşivden arkadaşlar bulup verebilir mi? E, bu broveleri buraya taktığı brovelere de e, Türkiye'yi aşağılayan şeyler takmışlardı. Yunanistan'a uyup. Sonra bunlar BrahMos füzeleri var Hindistan'ın. O BrahMos füzelerini Yunanistan'a satmak için elinden geleni yaptı Hindistan. Yani dolayısıyla demeyin yani ya hocam sen de Yunan, Yunanistan direkt orada. Efendim İngiltere zaten onun sömürgesi. Birçok devlet yine Hindistan'ın arkasında. Dolayısıyla safların sıklaştığı, cephelerin oluştuğu bir dönemde Türkiye Cumhuriyeti Devleti çok dikkatli olmalı. Türkiye reaksiyonlarını gösteriyor. Bu olaylar başlar başlamaz iki üç adet C yüz otuz kargo uçağımız askeri Pakistan'a inmişti. Ee, yine bununla alakalı bir takım girişimler var. Oraya gidenler var. Önemli basına yansımayan bir takım olaylar var. Değerli komutanlarımız gidiyor oraya. E, yani Pakistan da yalnız değil. Aynı zamanda iki ülke de nükleer güç. Pakistan'da yanılmıyor. Evet, ne kadardı? yüz yetmiş, yüz seksen de e, Hindistan'da nükleer güç, nükleer silah var.
yüz yetmiş adet burada, yüz seksen adet burada. Şimdi iki ülkenin de bu anlamda hem konvansiyonel silahlar konusunda hem nükleer silahlar konusunda iki ülkenin de bir gücü var. Şimdi iki ülkenin kapışması diğer normal kapışmalara benzemez. Şimdi cephe ayaklarının biri yine gördük Hindistan, Pakistan. Yani Keşmir sorunu zaten yıllardır kanayan bir yara. İki devlet için de büyük bir sorun. Şimdi yeni yeni sorunlar oluşacak. Yeni yeni sorunları da göreceğiz. E, buradaki ne diyelim, ne diyelim ufak bir çatışmanın aslında pamuk ipliğine bağlı olduğunu da görüyoruz. Bak bu da çok önemli. Ufacık bir çatışma pamuk ipliğine bağlı. E peki hadi böyle bir çatışma oldu. Eli kulağında. Bakmayın oyalama taktikleri değil. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne uyarılarda bulundu Pakistan, Hindistan'la alakalı. Yani bu çok önemli. Ben, ben savaşa gireceğim, hazırlanıyorum, ona göre haberiniz olsun gibi bir şey bu. E şimdi böyle bir noktada iki tarafta bir savaş başladığında diğer cephenin o tarafları ne yapacak? İşte o da önemli. Ortada büyük bir takım perde arkası mı diyelim veya başka bir şey mi diyelim, çatışmalar olabilecek. Dünyada hali hazırda belli çatışma alanları var. Potansiyel. Tayvan Çin attı. Yunanistan Türkiye attı. Ee, İsrail İran attı. Hindistan Pakistan attı. Efendim e, yine bakıyoruz Afrika'da birkaç yer. E, Somali bu anlamda önemli. Sıkıştırıyorlar orada. Somali'ye de e, sıkıntılar var. Orada da Türk donanması biliyorsunuz e, oraya gitti, anlaşmalar imzalandı. E, dünyanın böyle pek çok yerinde, Balkanlar'da hala Kosova Sırbistan gerilimleri devam ediyor. Siz bakmayın Vučić'in istifa ettiğine vesaire, Aleksandar Vučić'in. Şimdi orada da bazı planlar var. E, diğer tarafta Doğu Avrupa'da, kuzeyde Rusya-Ukrayna barış görüşmeleri düşünülüyor, konuşuluyor. Ama Amerika maden anlaşmasını bir yaptı Ukrayna'yla. Bir anda her şey değişir gibi oldu. İki tane Su otuz e, uçağını düşürdü Ukrayna insansız deniz aracıyla, güdümlü füzeyle. İki tane e, Rus Su otuz uçağı düşürdü. Şimdi orada da bir zafer geçidi, zafer yürüyüşü, zafer kutlamaları falan olacak Rusya tarafında. Çin Devlet Başkanı Xi Jinping de katılıyor. Şimdi Ukrayna orada o zafer kutlamalarında bir sabotaj faaliyeti yapmayı düşünüyordu. Bununla alakalı açıklamalar vardı ama o iş kolay değil. Sen Çin Devlet Başkanı'nın veya yine önemli devlet başkanlarının katılacağı bir efendim önemli bir şeyde sen oraya bir saldırı yapamazsın. Ne olacak? Bu olaylar, o zafer yürüyüşleri, zafer kutlamaları bittikten sonra siz Rusya'nın topyekün Ukrayna'ya karşı yaptığı saldırıyı izleyeceksiniz. Şimdi bunların hepsi olacak. Hepsi masada, e, net bir şekilde ortada. Bunu da bir kez daha söyleyelim. Dünya dengeleri, dünyadaki cepheleşmeler son gaz devam ederken Türkiye Cumhuriyeti Devleti de geçmişten gelen o hariciye kültürüyle, e, denge politikalarıyla yeni dengeler kurmaya çalışıyor. Ama şu bir gerçek, Türkiye Cumhuriyeti Devleti asla ve asla Pakistan olayında da olduğu gibi Asya ve Avrasya'da tarihi bir mevzilenme içine girmiştir. Bu tarihi mevzilenme Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin gelecek yüzyıldaki en önemli hamlelerinden biridir. Ne NATO, ne Batı İttifakı, ne Atlantik İttifakı bu anlamda Türkiye Cumhuriyeti'ne bir fayda veremez. Batı ve Atlantik İttifakı tam tersi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin dostlarına karşı bir tahakküm halindeyken bu asla ve asla Türkiye'nin de bu anlamda diğer tarafta olması söz konusu bir değil. İstediği kadar dengede kalsın ama bu dengenin kefeleri bozulmaya başladı. Yani Pakistan orada bir şeyler olacak, biz sessiz mi kalacağız? Yazık bize. Mümkün değil. Mümkün değil. Devletin kodları buna uygun değil. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde vereceğimiz reaksiyonlar neyse, Karabağ'da verilen reaksiyonlar neyse, Pakistan'da verilen reaksiyonlar da ondan farklı olmaz, olamaz. Bu da ortada. Gelecek dönemde bunların hepsini yine daha iyi bir şekilde değerlendireceğiz. Epeydir video çekmiyorduk. Bazı yoğun koşturmalarımız da vardı. Arkadaşlar soruyor. Yine Politalk'ta dolu dizgin videolarımıza devam edeceğiz. Sizler de bu videoyu lütfen beğenin ve paylaşın ki daha çok kişiye ulaşalım, daha çok kişilere ulaştıralım. E, videoyu kapatmadan çok sevdiğim, değerli bir mütefekkir, değerli bir büyüğümüz, e, yani reislik ünvanını sonuna kadar hak eden, reisliğin ne olduğunu bilmeyenler yani önüne gelene reis diyor ama reis çok ağırlığı olan, derinliği bir e, ne diyelim e, içinde bir bilgi, efendilik birçok şey barındıran bir ünvandır. Bir tanımlamadır reislik. İşte onları e, sonuna kadar hak eden e, sevgili Yavuz Selim Pınarbaşı ağabeyim, reisim sağ olsun değerli mütefekkir kitaplarını imzaladı. Geçen yayın evinde yanındaydık. Kityay. Buradan tavsiye ediyoruz Kityay'ı. E, geçen yanındaydık. E, oturduk biraz sohbet ettik. Gelişmeleri değerlendirdik. Sağ olsun kendisi bize yine he- heybemizi doldurdu. Elimizi boş göndermedi. E, Illuminati kitabı. Yavuz'tan Selim abinin yine yeni kitaplarından biri. Sağ olsun bize de böyle güzel imzaladı. Ben tavsiye ederim. Çok kapsamlı. E, Dünyayı yöneten aileler, yeni dünya düzeni nedir? E, başlıkları altında çok kapsamlı bir kitap Illuminati hakkında. Yavuz Selim Pınarbaşı abinin güzel bir kitabı. Yine e, onun oğlu sevgili kardeşim, İnşallah güzel işler yapacağız. Beraber dergi çıkaracağız. Çok değerli işler yapacağımız sevgili Tunağan Pınarbaşı. Tunağan Pınarbaşı kardeşimin de e, gerçekten çok güzel eserleri var. E, çok güzel yayınları var. Adolf Hitler ve Toplama Kampları kitabını da Adolf Hitler'le alakalı, özellikle o toplama kamplarındaki e, Yahudilerle alakalı ilk defa duyacağınız bilgi ve belgeleri kitapta, yani şöyle resimli olarak da vermiş. Böyle her şeyin altında bir belge var, resim var. E, gerçekten çok güzel bir kitap. Okuyacağım. Biraz göz gezdirdim. E, çok hoşuma gitti. Başucu bununla alakalı e, hali hazırda mutlaka çok değerli bilgiler olduğunu biliyorum. Tunağan Pınarbaşı kardeşimin de eline sağlık. İmzalı kitabını aldım. E, gönül heybeme koydum. İnşallah okuyacağım. Sonra kendisine düşüncelerimi belirteceğim. Ve son olarak yine Yavuz Selim Pınarbaşı ağabeyinin bir başyapıtı. Bir başyapıtı Halaskar. Halaskar kitabı çok kalın bir kitap. Yaklaşık hani bakıyorum dokuz yüz yirmi üç sayfalık bir kitap. dokuz yüz yirmi üç sayfa. Valla bunu sona bırakacağım. İnşallah e, sindire sindire okuyacağım. Halaskar Gazi, Yıldırım Orduları Muzaffer Komutanı. Evet, e, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bu anlamda resmiyle Yavuz Selim Pınarbaşı'nın eşsiz kalemiyle. Bak Yavuz Selim Pınarbaşı ağabey, hani reisimiz diyoruz ya, böyle değerli reisim diyorum falan, böyle ona hep söylüyorum. İşte bundan dolayı söylüyorum. Hem bu kitabın yazarı hem de Sultan ikinci. Abdülhamit Han kitabının yazarı. Şimdi o da vardı bende de. O diğer tarafta herhalde. ikinci. Abdülhamit Han kitabını yazan adam, Halaskar'ı yazan adam aynı adam. Yavuz Selim Pınarbaşı. Türk tarihinin bir bütünlük içinde olduğunu bilen, o e, anlamda, o manada güzel işler yapan değerli Yavuz Selim Pınarbaşı ağabeyime çok teşekkür ediyorum. Bu güzel eserleri bizlere kazandırdığı için biz de buradan tanıtımını yaptık. Çok da güzel bir e, imza atmış. Sağ olsun böyle. E, Allah razı olsun. Kadim dostum, kıymetli kardeşim Koray Kamacı'ya diye çok teşekkür ediyoruz. Kalemi keskin olsun. Sevgili dostlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Sizler de bu videonun altına lütfen samimi yorumlarınızı belirtin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.